Merhabalar, ben beslenme ve diyetetik ikinci sınıf öğrencisi Fatma Özdemir. Kadınlarda zayıflama amacıyla bitkisel ürün kullanım sıklığının ve bitkisel ürün kullanımını etkileyen faktörlerin belirlenmesi adlı makaleyi sunacağım. Obezite yirmi birinci yüzyılın en önemli halk sağlığı sorunudur. Dünya Sağlık Örgütü iki bin on altı yılında on sekiz yaş üzeri erkeklerin yüzde on birinin, kadınların ise yüzde on beşinin obez olduğunu belirtmiştir. Toplumda yaygınlaşan obezite sıklığı insanları kilo verme amacıyla farklı arayışlara sürüklemiştir. Fiziksel aktivitenin arttırılması, beslenme davranışı değişiklikleri gibi yaşam tarzı değişikliklerinin yanı sıra farklı vücut ağırlığı koruma yöntemleri geliştirilmekte ve bu yöntemlerin içerisinde zayıflama ürünü adı altında birçok seçenek sunulmaktadır. Halkın büyük kesiminin, özellikle kadınların bu ürünlere büyük rağbet göstermesi bu pazarın her geçen gün büyümesine yol açmaktadır. Bitkisel ürün pazarının büyümesine paralel olarak bu ürünlerin bilinçsizce kullanımı da artmıştır. Özellikle efedrin içeren bitki çaylarının tüketilmesi istenmeyen birçok etkiye neden olmaktadır. Bitkisel çayların bileşenine esas olarak laksatif ve diüretik etkileri olan birden fazla bitkisel drog girmektedir. Birden fazla droğun bir arada kullanılması bu drogların içerdiği kimyasal maddelerin toksik etkilerinin ortaya çıkmasına neden olabilir. Avustralya'da yapılan bir çalışmada piyasada bulunan ve özellikle bitkisel birçok ürünün ağır metal ve toksik kimyasal içerdiği belirlenmiştir. Bu ürünlerin kullanımı ile ilişkilendirilen çok sayıda akut karaciğer ve böbrek yetmezliği hastalıkları ortaya çıkmış, hatta ölümle bile sonuçlanan vakalar olmuştur. Bu nedenlerden dolayı halk bitkisel ürün kullanım hakkında bilinçlendirilmelidir. Bu çalışma ülkemizde zayıflama amacıyla kullanılan bitkisel ürünlerin kullanımı ile ilgili yeterli anket çalışması olmadığı için düzenli spor salonuna giden kadınlara anket çalışması uygulanmıştır. Bu araştırma dört Ekim iki bin on yedi iki Kasım iki bin on yedi tarihleri arasında Denizli ilinde düzenli spor salonuna giden on sekiz altmış beş yaş aralığındaki kadınlar üzerinde yapılmış olup tanımlayıcı bir anket çalışmasıdır. Tabloya baktığımızda araştırmaya katılan altı yüz on iki kişinin yaş, medeni durumu, öğrenim durumunu görüyoruz. Çoğunluk evli ve üçte biri ise üniversite mezunudur. Bu tabloya baktığımızda ise bitkisel ürün kullanım durumu ve bitkisel ürün ile ilgili bilgiler verilmiştir. Araştırmaya katılan kadınların yarıya yakını bitkisel ürün kullandığını ve bitkisel ürün kullananların yarıdan fazlası ürünü her gün kullandığını ifade etmiştir. Bitkisel ürün kullananların büyük çoğunluğu kullandığı ürünü önermiş, bitkisel ürün kullananların yarıdan fazlası ise kullandıkları ürünü doktor veya sağlık personeliyle paylaşmamaktadır. Bitkisel ürün kullananların yarıdan fazlası bitki çayı formundaki ürünü tercih ettiği ve bu ürünleri aktardan temin ettiklerini saptanmıştır. Araştırmaya katılan kadınların üçte biri bitkisel ürün önerisini öncelikle tanıdık akrabadan daha sonra internet platformlarından aldığını belirtmiştir. Bitkisel ürün kullanan kadınların yüzde on beşi ise kullandığı bitkisel ürünü olumsuz etkilerine maruz kaldığını belirtmiştir. En sık karşılaşılan sorun ise mide bulantısı ve kusmadır. Şekillere baktığımızda ise zayıflama amacıyla en sık kullanılan taze bitkilerin dağılımı limon, maydanoz, domates, nane ve avokado olmuştur. Zayıflama amacıyla en sık kullanılan bitki çaylarının dağılımı ise büyük bir farkla yeşil çay öndedir. Yeşil çayı, ada çayı, ıhlamur, kiraz sapı ve biberiye takip etmektedir. Zayıflama amacıyla en sık kullanılan bitki sularının dağılımı ise limon, lahana, soğan, sarımsak ve domates olarak devam etmektedir. Diğer bir tabloya bakacak olursak, zayıflama amacıyla kullanılan bitkilerin kullanım sıklığı ve hangi formda kullanıldığı gösterilmiştir. Her beş kadından biri zayıflama amacıyla bitki çayı olarak yeşil çayı tercih etmektedir. Zayıflama amacıyla katılımcılar tarafından en sık kullanılan ilk beş kuru bitki sırasıyla tarçın, keten tohumu, yulaf, çörek otu ve karabiberdir. En sık kullanılan taze bitkiler ise sırasıyla limon, maydanoz, domates ve nanedir. En çok tercih edilen bitki suları ise lahana ve limon suyudur. Bitkisel ürünlerin büyük bir bölümü aktarlarda, baharatçılarda, bitkisel ürün satan satış noktalarında veya internetteki satış siteleri aracılığıyla halka sunulmakta. Sadece küçük bir bölümü eczaneler aracılığıyla halka ulaştırılmaktadır. Bu yapılan araştırmada katılımcıların yüzde elli dördünün kullandıkları bitkisel ürünleri aktardan, yüzde on üçünün marketten, yüzde onunun ise eczaneden sağladığı belirlenmiştir. Ülkemizde özellikle internet veya aktarlar üzerinden bilinçsizce, bilgisizce ve de çoğunlukla satışa endeksli olarak bitkisel ürünler pazarlanmaktadır. Böyle bir durum kontrol edilebilir değildir. Tıbbi bitkisel ürünlerle ilgili sağlıklı uygulamalar bu konuda yeterli bilgiye sahip yetkili eczacıların önderliğinde yapılmalıdır. Medyanın son yıllarda sağlık, hastalık konularına geniş yer vermesi sonucu televizyon, radyo programlarında sağlık konusunun artması, gazetelerde tam sayfa sağlık haberlerine yer verilmeye başlanması, sağlık dergilerinin sayısındaki artış ve sosyal medyada bilinçli bilinçsiz sağlık bilgileri, bitkisel ürün önerileri paylaşımları artmıştır. Ve bu da sağlıklı ve zayıf olmak adına bitkisel ürün kullanımına teşvik etmektedir. Yapılan bu araştırmada bitkisel ürün kullanan katılımcıların ürün kullanım tavsiyesini sırasıyla tanıdık, akraba, internet, televizyon, radyo platformlarından edildiği belirlenmiştir. Bu katılımcılarının yüzde yetmiş dokuzu ürünü başkalarına önermektedir. Aynı zamanda katılımcıların yüzde yirmi dokuzu kullanılan ürün bilgisini doktor ve eczacı ile paylaşmadığını belirtmiştir. Bitkisel ürün kullanım konusunda üç bin sekiz yüz yetmiş altı yetişkin üzerinde yapılan bu çalışma, katılımcıların yüzde kırk beşinin kitlesel medya araçlarından etkilenerek bitkisel ürün kullanmaya yöneldikleri, yüzde yirmi dokuzunun ise hekimlerinden veya diğer sağlık personellerinden bitkisel ürün ile ilgili bilgi aldıkları, sadece yüzde otuz yedisinin ise hekimiyle bu ürünü kullandığı bilgisini paylaştığı tespit edilmiştir.
Ağırlık kaybına yardımcı olmak amacıyla satılan bitkisel form çaylarının amacına esas olarak laksatif, diüretik ve terlemeyi arttırıcı etkilerin oluşturulmasını sağlamak olduğu görülmektedir. Ancak obezite kompleks ve kronik bir hastalık olduğundan etkin, uzun süreli ve düzenli bir tedavi gerektirir. Ancak bitkisel ürünlerin uzun süreli kullanımlarında kişilerde kronik laksatif ve diüretik suistimaline bağlı yan etkiler gelişebilir. Uzun süreli laksatif ve diüretik kullanımı su ve elektrolit kaybına bağlı olarak kalp ve kas toksisitesinin gelişimine ya da kişide daha önceden var olan kalp kas bozukluklarının şiddetlenmesine yol açabilmektedir. Sonuç olarak bitkisel zayıflama ürünü olarak aktarlar ve çeşitli platformlarda satışı yapılan bu ürünlerin kullanımının ağırlık kaybındaki etkinliğinin bilimsel verilerle desteklenmesinde hala eksiklikler mevcut olup pek çok yan etki ve sonu, pek çok yan etki sonucu ölüme varan durumlara yol açabilmektedir. Bu yüzden bitkisel ürünlerle ilgili gerekli düzenlemelerin yanında toksikolojik incelemelerin yapılması ve kanıta dayalı veriler ışığında değerlendirilmesi sağlanmalıdır. Benim yorum ve önerilerim kısmına gelecek olursak, günümüzde obezite sık rastlanan sağlık sorunlarından biri haline gelmiştir. Fazla kilolar bireylerin yaşam kalitesini düşürür ve bununla beraber aynadaki görüntü çok da iç açıcı değildir. Bireyler yıllarca obezite olma yolunda harcadıkları emekleri unutup hızlı bir şekilde bu kilolardan kurtulma yollarını ararlar. Başvurdukları ilk yol ise genelde uzman bir diyetisyen değildir. Onlara daha hızlı sonuçlar elde ettirecek alternatifleri denemekten korkmazlar. Bu alternatiflerden biri de makalede incelemiş olduğumuz bitkisel ürün kullanımıdır. Bireyler kulaktan dolma bilgilerle bilinçsizce ürünler kullanır ve çoğu zaman hedefe ulaşabileceklerini düşünürler. Fakat bu ürünlerin birçok yan etkisi vardır. Maalesef bilinçsizce kullanılan bu ürünler bazen ölümle bile sonuçlanabilir. Bu sorunlarla karşılaşmamak için alanında uzman diyetisyenler tarafından bireyler yeterli ve dengeli beslenme konusunda bilinçlendirilmeli ve bu tarz eğitimlerin sürekliliği sağlanmalıdır. Beslenme eğitimi küçük yaşlardan itibaren bireylere aşılanmalı, bireylerin uzman kişilere ulaşması kolaylaştırılmalıdır. Ailelere özel hekim atandığı gibi bireylerin rahatça ulaşabilecekleri sağlık ocaklarına aile diyetisyenleri atanmalıdır. Bu sayede bireylerin kilo alışverişi düzenli bir şekilde takip edilebilir. Teknolojinin gelişmesiyle beraber uzman diyetisyenler ayağınıza geldi diyebileceğimiz bir platform kurulup bireylerin özel bir zaman harcamadan, sağlık kuruluşlarına gelmesine gerek kalmadan kurulan platformlardan kilo kontrolü yapılabilir, spora teşvik, fiziksel aktivitelerin artması gibi motivasyon içeren bildirimler gönderilebilir ve bunların takibi yapılıp bireylerle sürekli iletişim halinde olunabilir.
Bitkisel ürün satan aktar, market, eczane gibi kurumdaki satıcılar bilgilendirilir. İnternet satışları içinse bitkisel ürünlerin üzerine bilgilendirici notlar yazılabilir ve ayrıntılı bilgi arayanlar içinse güvenilir kaynak önerileri yapılabilir. Son olarak sunumumu şu cümlelerle tamamlamak istiyorum. Şişmanlığın önlenmesi düzeltilmesinden daha kolaydır ve erken teşhis tüm hastalıklar için ciddi faydalar sağlar.